Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İmamın elektriği geldi.
Yok ya onları 5-6 kilometre yol yapar.
Şu anda Rize'deyiz.
İmamın elektriği mi geldi?
Rize'nin Ortapazar köyünde.
Ezan okuyan imam. Yaşlı bir adama benziyor.
İmam değildir. İmamı seslenmiyor.
Evet.
Değil mi?
Muhteşem yeşillikler, çay bahçeleri, çay hasadı yapılmış tabii ki bir bölümünde.
Yeni görmüş. Aa, yeni geldiyse tanıdım. Genç çocuk değil o zaman.
Buralarda yapılmış bir vaziyette.
Bazı adam işte biraz.
Ya şu kısımda biraz var. Diğer alt kısımlarda yapılmış. Şu karşıdaki daha yapılmamış. Bu tarlalarda.
Ya da akşam takılacağım ha.
Yürümedik be.
Öğle ezan okunuyor burada tabii ki aynı zamanda.
930 derece ne babarıma çıkayım diye kadar durmaya duramaz.
Tabii ya, öyle şey mi?
Evet Sabri Bey.
Efendim Cemali Bey.
Yani orada güzellik var da burada güzellik yok mu? Bir de bu güzelliğe bak.
<laughs> Evet, şu anda Refik Bey'in misafiriyiz. Rize Ortaköy'de.
Ortaköy değil ya. Orta Pazar Köyü.
Orta Pazar.
Orta Pazar Köyü.
Fark et.
Orta Pazar. Bu Hacı Cemal'i gözlükleri hiçbir zaman çıkarmıyor zaten.
Evet zaten.
Maşallah.
Ananın gibi adam.
<laughs>
Yani bak biz de çay bahçeleri kadar biz de güzeliz inşallah. Değil mi? Yani.
Eyvallah, aynen aynen. Sizi her zaman gösteririm de her zaman bu Rize'yi bulamayız böyle bir güzellikte. Evet, hakikaten muhteşem bir doğa, bir güzellik. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil gâime. Âti Muhammeden il vesilete vel fazilete ve derecete rafi'atel âliye. Ve ba'ath makamen mahmuden illezî va'adteh inneke lâ tuhliful mi'ad bi rahmetike ya erhamer rahimin. Evet, böyle bir güzellikler işte güzel insanlar. İnsan oturduğu bir noktadan, baktığı bir noktadan az ilerisi de zaten Karadeniz. Hemen diğer kısımda gördüğümüzde böyle bir durumda.
Alo.
Evet, her birinize selam ve dua ile diyelim inşallah selam. Ayder'de de
Yaylada mısın? Yok. Bahçe mi lan? Neresi burası?